Hepinize günaydın. Bugün ekonomide bir şirketi analiz etmek için kullanılan bir analiz olan SWOT analizini tartışacağız. Gördüğünüz gibi güçlü ve zayıf yönleri, fırsatları ve tehditleri var. Bugün bu analizi öğrencinin kişisel analizi altında kullanacağız. Bunun neye benzeyeceğini tatbikatta göstereceğiz. Z S P Çojna'dan öğrenciler bu analizi sunacak. Davetli. Amelia bu analizin kendisi için nasıl göründüğünü ilk sunan kişi olacak. Böyle bir alıştırmaya dayanarak kişi şu anda sahip olduğu nitelikleri, becerileri atayabilir. Buna dayanarak öğrenci şunları bilecektir. Güçlü yönlerinin neler olduğunu. Ki şu anda en iyi yaptığı şey bu. Ve hangi nitelikler ve beceriler üzerinde çalışması gerektiğini. Çünkü elbette bir SWOT analizinde güçlü ve zayıf yönler birer faktördür ki biz bunu etkileyebiliriz. Öğrenci önümüzdeki birkaç yıl boyunca zayıf yönleri üzerinde çalışabilir. Fırsatlar ve tehditler ise dış faktörlerdir. Burada elbette hiçbir etkimiz yoktur. Ya da bunlara uyum sağlamak zorundayız. Yani önümüze çıkan fırsatlardan faydalanmak zorundayız. Ya da basitçe vazgeçmeliyiz. Ve burada Amelia örneğin yurt dışı stajları sırasında yeni beceriler edinme fırsatı sağlamıştır.
Ve tabii ki eğer okul
İşe alındı. Amelia'yı bu stajlara götürdüğünde bu becerileri edinme şansına sahip olacaktır. Burada öğrenci örneğin başkalarıyla da kolayca iletişim kuruyor. Yani bu stajlarda da çok çabuk asimile oluyor. Peki, çok teşekkür ederim. Ve şimdi öğrenci meslektaşı gibi güçlü ve zayıf yönleri, fırsatları ve tehditleri eşleştiriyor. Ve bu şekilde birkaç dakika veya birkaç saniye içinde kişinin gelecekte ne üzerinde çalışması gerektiğini biliyoruz. Becerilerini ve niteliklerini hangi konularda daha da güçlendirebileceğini, ne onun için bir fırsattır, nelerden faydalanmalıdır ve özellikle de hangi tehditlerle karşılaşabileceğini. Ayrıca bu egzersiz ekonomide ağırlıklı olarak şirketlerde kullanılır. Bir şirketin analizi için ancak bunu çok iyi bir şekilde kullanabiliriz. Kendinizi analiz ederken ve bir sonraki kişiyi de bu analize davet ediyoruz. Bu egzersiz birkaç saniye sürdüğü için çok keyiflidir. Bunu daha sonra kendiniz üzerinde çalışmak için kullanabilirsiniz.
Neye odaklanmamız, neyi geliştirmemiz gerekiyor? Bu yönde ilerlemeye devam etmek için neleri güçlendirmeliyiz? Bugün bir egzersiz yaptık. Lütfen Kariyer Danışmanlığına Pratik Yaklaşım Projesi web sitesindeki videoların geri kalanını ziyaret edin. Bugün size en içten teşekkürlerimi sunuyorum.